Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Hafta sonundayız. İyi tatiller diliyorum hepinize. Bazılarımız çalışıyor olabilir. Onlara da iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar, yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Bu Kasım ayına girdik. Yeni bir ay ama bu ay 3 tane retro var. Geçmişin artık bir şekilde önümüze getirildiği süreçler var. Yeni başlangıçlar olmasın bu ay. Ne iş ne aşk, bu anlamda gelip geçicidir bunlar. O yüzden eskileri şöyle tamamlayıp bir kenara koyalım ya da eskileri tamamlayıp yolumuza devam edelim gibi bir durum. 5'inde dolunay var zaten, etkiler de büyük. Arkadaşlar, aklımızdaki kişiyle sürecimizde ne var? Buna bakacağız bugün. Evet, ondan önce bir niyetimizi alalım zamansız zamana. Alma verme dengesini kurabilmek çok önemli diyoruz. Dedim ya, yükselişteyiz ama bazen öyle düşüşler yapıyoruz ki buna günlük devir daim <laughs> diyorum ben. Gitgeller sürekli olabiliyor. Bakalım bu videomuzda ne durumda olacak bu denge. Bir şiir okuyalım. Aklımızdaki kişiyle sürecimiz ne olacak diye. Bir şiir çıktı karşımıza, canımın içi diye. Görelim. Canımın içi. Bir özlem var ki bende gökleri titreten, sığmıyor artık bedenime, taşıyor her yerimden. Sayıklıyorum geceleri, bir dokunsam diyorum, yakamozlar düşmüş deniz gibi ışıldayan tenine. Bir öpsem uçları ıslak dudaklarının düş pembesinden, bir tutsam diyorum, yürürken akşam güneşinde, dalgaların vurduğu kumsallarda o masal kuşlarının yuva yaptığı ellerinden. Alsam o konuşkan ayaklarını avuçlarıma, menekşeler taksam parmak aralarına, koklasam diyorum canımın içi. Bu öyle bir özlem ki tutamıyorum, taşıyor her yerimden, yanar dağ gibi. Koysam şimdi korlaşan yüreğimi yüreğinin üstüne, yansak diyorum öleceğimiz güne değin birlikte. Vay, çok güzel. Evet, bunları söylüyor. Çok güzel söylüyor. O kadar kor olmuş bir kalp var ki bundan sonrası süreci de gösterecek bakalım. Evet, niyetimizi aldık. Soruyoruz. Aklımızdaki kişiyle olan sürecimizde ne var?
Bugün melek kartlarıyla başladım, enerjiyle başlamadım. Kendine gelmiş bir aklımızda kişi var. Artık hazır halde olan biri. Evet, odaklanıyor. Neye odaklanıyor? Birlikteliğe, yeni yeni bir kontratla geliyor diyelim. Yeni bir anlaşmayla. Tabii bu ruhsal olarak söylüyorum. Diyor ki adımı var. Evet. Heyecanlı yeni bir girişim noktasında hissediyormuş. Hayallerini gerçekleştirmek adına kabiliyetlerini kullanacakmış. Kaynaklar yaratmış kendisine yani bu anlamda demek ki ortada güzel bir durum var. Maddi ya da kariyer anlamındaki süreçlerinde bir şeylere yardım istemiş olabilir. Şu ana kadar mı ego yapıyordu, başkalarına yardım istemiyordu ya. Bu konuda yardım almış olabilir. Birilerinden alacak da olabilir. Dedim ki kendine gelmiş, ilerlemeye devam etmek istediği bir süreçten geçiyor bu arkadaş. Hayallerini gerçekleştirmek adına alacak verecek durumlar diyor ama buradaki alacak verecek durumları ortaklıkları varsa eğer bu kişilerin onlarla ilgili o dengeyi sağlamışlar. Ya da işindeki, kariyerinde ulaşmak istediği ne varsa burada biraz daha dengede olduğunu söylemeye çalışıyor süreçte. Sürecimizde ne var dedik. Ama yok, onlar değil de bu kişi sizseniz, evet buradaki diyor ki sizinle arasındaki o dengeyi sağlama noktasında hazır olduğunu hissediyormuş. Geçmişinde yaptığı hataların farkında ya arkadaş. Biliyor ki size darbe vurmaya çalıştı ama bunu bilerek yapmadı aslında, hırsından, inadından, geçmiş kalıplarından, olumsuz kalıplarından yaptı. Başka insanların lafıyla sözüyle hareket ettiği için ya da onları devreye soktu bir şekilde. Şimdi diyor ki hayır, onda aslında ne yaptıysam kendime yaptığım için şu anda artık kabiliyetlerimi fark ettim. Hayallerimi gerçekleştirmek adına hazırım. Evet, bu yüzden sana bir adım atıyorum dedi. Heyecanlı yeni bir girişimle. Orijinal olacak olan bir şey. Yani çünkü eskiler artık işe yaramıyor. Yaptığı tavır, davranışlar. Bunu gördük. Buradaki durum meleklerimizden gelen işaretler miydi diyelim. Öyle diyelim. Bakalım şimdi normal duygu, düşünce, hayat somut olarak nasıl süreçler bekliyor bizi. Yeniden doğum. Zaten yeniden doğum dedik ya, yeni bir vizyon hareketi. Çok güzel değil mi? Kaynak kendisi. Bu güneş ya, daha yaratıcı olmak. Hiçlik durumundan çıkmak. Gerçekten kendilerini bir hiç gibi hisseden aklımızdaki kişiler bu boşluk hissinden çıkıyorlar.
Bir fikir ediniyorlar anladığım kadarıyla bu süreçte. Terazinin dengesi artık sağlanmaya başladı diyelim. Yeniden doğum dedi. Bu neyle ilgiliymiş yeniden doğum? Tabii ki bakın anka kuşu gibi küllerinden doğmak. O kadar güzel ki düşündüğünüz, yani kaybettiğiniz, düşündüğünüz her şey geri gelecek arkadaşlar. İmkansız olan bir şey gerçekleşiyormuş gibi düşünün burasını. Çünkü bu yeniden doğumda bakın bir aslan evcilleştirilmiş. Karşımızdaki de koç aslan yay olabilir. Onu da söyleyeyim. Ve o yüzden büyük bir dönüşüm içerisinde eşiğindeler. Diyor ki kaynağa indim. Kaynak nedir? Tabii ki yaptığı ihanet. Yaptığı ihanet olarak görünmeye başlamış kaynakta. Ya nasıl diyeyim? Belki flört etti. Belki başkalarına seçti gitti. Belki verdiği sözü tutmadı. Yanınızda durmayı beceremedi. Korktu, kaçtı. Bunlar da ihanet. Ya da biriyle kıskandırmaya çalıştı. Hepsi aslında ihanet gibi görünüyor ve kaynağa indiğinde bunlarla artık yürümeyeceğini anlamış ki daha yaratıcı çözüm nedir o? Maskeyi indirmek. Şu ana kadar hep bunları maskeliyordu ya. Evet, şimdi taktığı maskeyi çıkarıp duygularını itiraf etmek istiyormuş. İşte bu cesareti elde edebilmesi için de yeniden doğuş dedi. İçlik durumu çok yoğun ve ilahi yardım alıyor. Neden? Çünkü her şeyi gerçekte olduğu gibi görebilmesi lazım. Sizin arasındaki bağlantının geri gelmesi gerekiyor ya böyle. Gelişmesi lazım. İşte burada sistem ona yardım etmiş geçmişte ve şu anda bununla doğmaya başlamış arkadaş. Süreçte ne var? Güzel şeyler var. Geçmişteki yaptıklarının farkında olan, geçmişi temizlemek adına daha yaratıcı fikirlerle düşünmeye başlayan, yeniden doğum enerjisiyle sizinle ortaklık kurmak isteyen birinden bahsediyoruz. Hazır, içindeki gücü hazır hale getirmeye başlamış. Elinde gül. Artık yerleşik hayat istiyorum. Artık buluşmak istiyorum. Pusulamın yönünü belirledim diyecek. Yani sürecimizde ne var? Sürecimiz o kadar güzel gidiyor ki aslında. Demek ki bu Kasım ayı bize bu kadar retrolar etkisi, dolunaylar, yeni aylar çok yoğun bir ay ve enerjisi yüksek. Bu gördüğünüz gibi bu süreç ilerliyor. Neye? Kavuşmaya ilerliyor. Ayrı ayrı kapılardan girip bir olmak. Evet, daha önce çapa atmıyordu. Hep bir oradan bir oraya koşturup gidiyordu. Flörtöz enerjilerdeydi ya.
Şimdi artık çapa atacakmış. Yani yerleşik hayata geçiyor. Kiminle? Tabii ki sizinle. Söylemediği bir aşk hikayesi var. Bu aşkı söylemesi lazım. Tek başına mücadele ediyormuş. Etsin bakalım tek başına. Şu ana kadar etti etti, inşallah başaracaktır. Reddedilme korkusu varmış. <laughs> Bir de bu korkuyu yaşıyorlar. Buna da şaşırıyorum. İnsan aşkını söylerken korkar mı canım? Reddederse etsin. Sen söyle de. Sonra bakalım çapa atmak. Evet, umut ediyor mu? Tabii ki umut ediyor. Çünkü kendisini sevgiye açıyormuş. Hayal kuruyor, böyle planlar yapıyor sizinle ilgili. Hayatına anlam kattığınızın farkında. O yüzden umudu da tükenmemiş yani anlayacağınız. Bu aşkı söyler mi? Söyler. Orada burada bir yerlerde karşılaşabilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Tesadüfen karşılaşmalar yaşanabilir burada. Sistem bu yönü onlara belirlemiş, pusulalarını artık o kadar büyülenmişler ki pusulalar sizden başkasını görmüyor hayatta. Bakacak yerleri yok. Sizi görüyorlar sadece. Aşkla büyümüşler. Hatta büyü yaptığınızı bile düşünüyor olabilirler diyor burası. Toksik olan yanlar geride kalıyor. Sizin sürecimiz böyle ilerliyormuş. Görelim bakalım başka nasıl ilerliyor. Evet, geliyorlar, geliyorlar. Bu yolculukta artık yeniden bir doğum var. Buradaki bakın bu kız çocuğu bu kez yeni bir masumiyeti anlatıyor bize. Bir aşkın masumiyetini anlatıyor ki bu aşkta şifalanma enerjisi aktif, köklenme. Diyor ki burada geliyorum, senden çocuk istiyorum. Evet, senin çok güzel anne olursun, çok güzel baba olursun diyor size. <clears throat> Mesela karşıdakiler ve o yüzden şifa enerjisi belki bir çocuk yaparak düzelecek. Bir çocuk da yapabilirsiniz. Evli olanlar var aranızda. Bunu görebiliyorum. İkiz alevleriyle evli olanlar var. Ve onlar da belki bir çocukla bunu şifalandıracaklar gibi görünüyor. Ve dedi ki dedim ya yönüm belli. Bu masum bir başlangıcı çok istiyorum. İkiz alevinizle tanıştınız diyor ya. Sadece ruhunuzun gösterdiği yola doğru. Onun ruhu nereye gösteriyor size? Siz çok, çok masumsunuz, çok iyi kalplisiniz. Böyle bir çocukluk ruhu var sizde. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden de o şifayı sizden alıyor mu? Alıyor. Bunun bir de çocuklarla ilgili bir yarası var. Bunların eski ya da kendi çocukluk yarasından kaynaklı bir durumu koruma altına almış. Bunun şifalanması gereken bir süreçten geçiyor. Sürecimiz bunun şifası. Çocukken ne yaşadıysa artık her şeyi yaşamış olabilir. Aile içerisinde şiddet olabilir, başka şeyler olabilir biliyorsunuz. Sevgisiz büyümüş, yalnız bırakılmış olabilir. Ya da O yüzden çocuklara karşı hassastır da mesela bırakmamıştır. Kendi çocuğu vardır, evlidir. Çocuğu yüzünden eşini bırakamıyordur yıllardır. Karmik bir durumdur. Şimdi artık bu yaralar iyileşeceği için, o çocukluk travması geçeceği için burada masum bir başlangıcı artık kabul ediyor, yapacak. Çünkü size karşı o kadar istemsiz, o kadar büyük bir aşka düşmüş ki artık bu yaranın iyileşmesi şart. Anlayacağınız peri masalı gibi bir aşk yaşanıyor. Ortada diyor ki geçmiş yaşamımız seninle birlikte, ben seni ilk tanıdığım andan itibaren ruhum seni tanıdı ve ben bu aşkı istiyorum, şifalanıyorum. Burada çok güzel şey var. Yani burada çocuk artık yara olmaktan çıkıyor. Çocukluk yarası olmaktan çıkıyor. Şifalanma sürecine, sizinle bir çocuk yapma sürecine doğru ilerliyor mu? İlerliyor görünüyor. <clears throat> Ya da hayatınızda bir çocuk varsa onu kabul etmek, onun sorumluluğunu almak ya da kendi hayatındaki çocuklarla ilgili bağımlılık yarattığı süreçten çıkmak. Anlatabiliyor muyum? Evet. Bakın çocuk çocuk attı ama bakın değil mi? Bu seferki çocuklar gayet iyi görünüyor. Yeni bir başlangıç enerjisi. Hep çocuk yüzünden, eğer ki buradaki bir kız çocuğu yüzünden ya da başka bir çocuk yüzünden eğer ki size karşı geçmişte hatalar yaptıysa bu bitiş enerjisini sağlıyor. Yeniden doğum, yeniden bir başlangıç, masum bir başlangıç. Telafi edeceğim diyor. Bu yaptığımı, bitirdiğim olayı artık telafi edeceğim, anladım ben diyor her şeyi. Kendimi fark ettim. Yaptığım hatayı fark ettim. Bu bir yaraydı bende. Bu yarayı iyileştiriyorum. Yaptığım hatalar beni bu yola getirdi diyor. Şimdi söylenmemiş aşk. O kadar masum bir aşk var ki. Tek başına senin için mücadele ediyorum. Ama beni reddetme ne olur dercesine. Çünkü reddedilme korkusu olduğunda söylüyor mu? Söylüyor. Bu korkuyla hep geri planda kalmış. Şimdi plan yapıyor. Dikkatinizi çekmek için hızlandırıyor planlarını. Çünkü zaman da geçti. Kasım ayı geldi ve Kasım ayı daha sert enerjilerde başka birçok seçeneğiniz olduğunu da bildiği için burada artık bu yolu seçmek zorunda. Telafi edeceğim dedi. Nasılmış? Arkadaşlıklarıyla mesafe oluşturuyor. Nasıl telafi edecek biliyor musunuz? Bu arkadaşlarıyla arasında bu toksik dediğimiz ilişkiler var ya, onlarla arasında mesafe oluşturuyor. Ruhunuzun saflığını görmesini engelliyormuş. Onları ortadan kaldıracak. İşte ayrılık dediği o. Kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış ve bu toksik ilişkilerinden ayrılıyor. Yeni bir bakış açısıyla hayal kırıklığına uğrattığı o süreçten çıkarıyormuş diyelim. İhtiyatlı davrandığı nokta buymuş. Tamam, bu planları dahilinde süreciniz ilerliyor. Evet, süreçte çok güzel şeyler var aslında, fark edilmiş şeyler. Bunları da bize yansıtıyor bakalım.
Gurur, bakalım gurur ve masum. Bugün çocuklar çok çıktı. Ama dedim ya, bu kez çocuklar iyileşme modunda çıktı. Hani sürecinizde hep böyle takıldıkları yaralar vardı. Geçmiş travmaları, çocukluk travmaları, aile bağları, neyse bununla ilgili süreçleri vardı ama şimdi öyle değil. Şimdi iyileşiyor bu yaralar, şifa buluyor. Frekans yükseliyor burada. Eril ve dişil dengesini oluşturmaya başlamış. Kuraklık bitiyor. Yağmur taneler düşmüş bu iç dünyanıza. Öyle diyelim yani. Suçunuzun olmadığını biliyor. Masum olduğunuzu çok iyi biliyor. Sizi bu noktaya kendisinin getirdiğini çok iyi biliyor. Gururla yaptığını, egoyla yaptığının farkında. Denge dedi. Ruhsal dengesi sağlamaya başlamış. Zihinsel ve duygusal olan şeyi uyumu yakalamaya başlamış. Görelim bakalım, bakın yeniden doğuş dedi. Egosu, hırsı, inadı, narsist duygusu neyse bununla ilgili yeniden bir doğuş var. Dedim ya, burası imkansızın imkanlı hale geldiğini göreceksiniz. Sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz her şey geri geliyor burada. Çok güzel değil mi? O kadar büyük dönüşüm kimse beklemiyor ama emin olun ki dönüşüp gelecekler bunlar bu enerjilerle. Sizin hakkınızda çok fazla hayal kurduğunu görebiliyoruz. Hayallerini de gerçeğe dönüştürmek istiyor. Sürekli sizi düşünüyor olabilir orada burada. Dedim ya, toksik olan yanı iyileşiyor. İyileşme hep buna atıyor. Onun o yanı o kadar gelişmiş ki hayatı bu tür insanlarla geçmiş, bu tür ilişkilerle geçmiş. Hayatında ailesinden getirdiği toksiklik var. Zaten arkadaşları zehirli. İyi ilişki kuramıyor bu kişi ama artık bunun yönünü belirliyor. Bundan kurtuluyor arkadaşlar. Çünkü siz ondan uzaklaşıyorsunuz. Bunun farkına varıyor. Bu yüzden kurtulmak zorunda, iyileşmek zorunda. Kendini sizin için önemli olduğunu inandırmaya çalışıyor. Bu da işte dedim ya, toksik olan yanlarını bırakarak, orada burada gezmeyerek bir jest yapacakmış. Süreciniz bu şekilde ilerliyor. Yeni bir planı, yeni bir adımı bekleyin. Yakında iletişime geçecek dedi. Bir evlilik süreciyle gidenler var burada anladığım kadarıyla. Belki bazılarınız evliliğe gidecekler. Bu anlamda bir teklif yapabilirler gelip. Bazılarınız evlidir de ki ilişki içerisinde küssünüzdür. Ayrı ayrı yerlerde kalıyorsunuzdur. Ayrı evlerde, ayrı odalarda. Ya da evlilikten döndünüz, ayrıldınız. Ya da evliydiniz, ayrıldınız olabilir. Her türlü ilişki için kapsanıyor arkadaşlar burası. Diyor ki yeni bir girişim, ikinci bir şans istemek adına plan yapıyor ve size yakında iletişime geçecek dedi burası. Demek ki sürecimiz çok güzel ilerliyor. Bu hayallerini gerçekleştirmek adına şu anki noktada büyük bir dönüşümün eşiğindeyiz. Bu Kasım ayında zaten bu dönüşümlere bize verecektir. Evet. Hemen bir tane işaret almak istiyorum.
Çok güzel. Cesaret edecekler demek ki arkadaşlar bunlar. Cesaretleri kırıktı. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Cesaret edemezse her şeyin kölesi olursun. Korku başka şeylere köle eder insanı biliyorsunuz. Risk almak zorunda ama delice de değil tabii ki. Çünkü delice risk aldığında da her şeyi berbat edebilir. Böyle bir durum yok. Bakalım üstüne atalım rakip enerjiler. Wow. Rakip enerjiler. Buradaki rakip enerjiler acaba sizde mi? Başkasını tercih ettiyse eğer ki ya da o başkası varsa hayatında, eşi ya da flört ettiği birileri, onlarla ilgili de cesaret ettiği bir süreç var. Evet, buradaki çocuklar hep etkiliyordu ya süreci rakiplerde. Bu çocuklar artık bu bağlantıyı etkilemeyecek çünkü cesaret edecekmiş. Arkadaşlar son dediği şey o rakip enerjiye son. Anlayacağınız bu hayatta onları sınayan bir durumdu belki ama bu herkes için geçerli değil tabii. Üçlü ilişki. Bu sizin hayatınızdaki kişiler de olabilir. Onlar için de koşturup gelebilir. Bu bağlantıyı etkileyen, hayatınıza girmeye çalışan birileri varsa, bunu görecekse de zaten bu şekilde cesaretle daha adil bir şekilde gelerek, tutkuyla değil, daha adil bir şekilde gelerek süreci hızlandıracak görünüyor. Evet, o zaman ben 1 Kasım enerjisiyle bir görelim bakalım bize adımlarını olası en yakın zaman içerisinde. Adalet, adalet. Görüyorsunuz iki tane adalet. Bugün çocuk kavramı ve adalet kavramı çok yoğun. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Evet, yani ve biz bir çiçek gibiyiz, dişil enerjiler. Bir dizi inci yelkeniz, bize adil gelmek zorunda. Ve arkasına güneş açtı. Ne diyelim daha? 8'li bir zamanda bakın yıldızlar, o şans, o kader zamanlaması geliyormuş. İnşallah 8'li bir zamanda bundan saat 8 olsun, 18 olsun, yarın sabah 8 olsun. Yani ayın 8'i demeyeyim, olası en yakın süreç ayın 8'i olabilir ama biz yine de bu gün içerisinde 8-18'e takılalım, kodlayalım inşallah. Ve diyorum ki güneş açıyor arkadaşlar. Bize adil olarak geleceklerini gösterdiler mi? Gösterdiler. Boşluk hissi onları öyle bir noktaya getirdi ki acısını hissetti böyle bayağı. Sizin olmayışınız ona büyük bir acı hissettirdi. Şu anda zaten bu sessizliğe aldanmayın diyor burası. Bu sessizliğin arkasında başka dilekler, başka durumlar var, planlar var. Çok fazla heyecan var. Yeni bir hayata sizinle adım attığını anlıyor aslında. Bu nedenle her türlü olasılığı düşünerek hareket edecekmiş. Ki bu da aşkta taşmak.
O kadar yoğun bir sevgiyle dolup taşıyor ki kalbi onu korkutuyor bu. Çünkü size olan sevgisinin sonu yokmuş. Arkadaşlar güneş açtı. İlahi rehber ikiz alevinizde artık yolumuz bir süreci tamamlanmaya doğru götürüyormuş dedi. Pusula belli. Haydi alın kabul edin arkadaşlar. Çok güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.